Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Agatha Christie'nin yazdığı Hercule'ün 12 Görevi adlı kitabı anlatacağım. Öncelikle kitabımız Agatha Christie'nin yazdığı mükemmel kitaplardan bir tanesi. Neden öyle diyorum? Çünkü Agatha Christie'nin neredeyse bütün kitaplarını beğeniyorum ama bu bence yani 12 tane farklı olayı ele aldığı için bir ayrı bir güzel geldi. Hemen normal şeylerin bilgilerini vereyim. 335 sayfa, Altın Yayınları'nın ve dediğim gibi yazarı Agatha Christie. Şimdi anlatmaya başlayayım. Biliyorsunuz ki ya da bilmiyorsunuz, şimdi söylemiş olayım. Agatha Christie'nin romanlarındaki ana karakteri çoğunlukla Hercule Poirot oluyor. Yani bizim dedektifimiz. Ve Hercule Poirot bu kitapta da yine var. Hercule Poirot'un bu kitap tam emeklilik dönemine denk geliyor. Ancak Hercule Poirot, yani artık Poirot diyeceğim, emekliliğini son davasıyla bitirmek istiyor. Ve ilk girişinde de bahsettiği gibi bir gün bir arkadaşının gelmesiyle bu davanın ne olacağını fark ediyor. Arkadaşıyla beraber Herkül, yani bir Yunan mitolojisi karakteri ile konuşurken Hercule Poirot diyor ki benim Herkül'den ne eksiğim var, ben neden 12 tane görevi gerçekleştirmeyeyim? Birazcık da Herkül'ün 12 tane görevinden bahsedeyim. Herkül Yunan mitolojisinde Zeus'un, yani bir tanrının ve bir insanın oğlu. Bayağı güçlü bir insan ve Zeus'un karısı Hera, o da başka bir tanrı, onu çok kıskandığı için Herkül'e onu böyle çok zorlayacak görevler veriyor. Ve buna da Herkül'ün 12 görevi deniyor. Bunları size okuyayım hemen Herkül'ün 12 görevini. Bir, Nemea aslanını öldürüp derisini yüzmek ki Nemea aslanı büyük bir alanda yaşayan çok tehlikeli bir hayvan ve Herkül'e bu hayvanı öldürmesi gerektiğiyle ilgili bir görev veriliyor. 2. Lerna Gölü'ndeki Hidra ejderini öldürmek. Yunan mitolojisinde Hidra fazlasıyla 8 ya da hatırlamıyorum tam olarak fazla kafası olan, böyle ejderha gibi ancak kafasını kestikçe yerinden 2 tane daha kafa çıkan bir canavar. 3. Artemis'in kutsal hayvanlarından Arcadia geyiğini yakalamak. Bu da ki bir tanrı tarafından kutsanmış bir hayvan ve ayrıca çok hızlı koşuyor ve Herkül bu Arcadia geyiğinin peşinden 2-3 yıla yakın bir şekilde onu takip ediyor. 4. Ermentian Dağı'nda yaşayan büyük yaban domuzunu yakalamak, yine tehlikeli bir görev. 5. Argus'un ahırlarını bir günde temizlemek. Bu belki de kolay bir görev gibi geliyor olabilir size. Ama bu dediğim ahırlar neredeyse bir asır boyunca hiçbir şekilde temizlenmemiş, aşırı derecede pis bir ahır ve Herkül bu ahırı temizlemek için bir su nehir gibi bir yeri böyle ters çeviriyor ve böyle içine su fışkırtıyor o yerin.
7, ay pardon 6 Stemplemya'da yaşayan ve o bölgedeki insanların rahatını kaçıran kuşları kovmak. 7 Girit'e gidip Poseidon'un Minos'a verdiği azgın Girit boğasını getirmek. 8 Troya kralı Diomedes'in insan eti yiyen kısraklarını yakalamak. 9 Amazonlar kraliçesi Hippolyta'nın kemerini almak. Ki eğer Wonder Woman'da biliyorsanız Amazonlar çok savaşçı bir kadın grubu ve bu da gerçekten çok zor bir görev. 10 Okyanus bir adasında bulunan 3 gövdeli dev Geryones'in sığırlarını çalmak. Yine bu sığırlar da dev. Hesperidlerin altın elmalarını getirmek ve sonuncu ve gerçekten de en zor olan görevlerinden biri Hades'in ölüler ülkesini koruyan Kerberos adlı köpeğini yeryüzüne çıkarmak. Ki bu mitolojide Ölüler Dünyası diye bir kavram var. Bu Ölüler Dünyası insanlar öldükten sonra gittiği yer, bizde cennet cehennem gibi. Ancak oraya dünyadan da gidiş yapılabiliyor ve Herkül de oraya gidiş yapıp oranın bekçisi olan Kerberos'u almaya çalıştı. Şimdi diyebilirsiniz bu görevleri niye okudun, yani mantık ne? Ve bu görevlerin neredeyse böyle yansıması olan görevleri bu kitabımızda Hercule Poirot sonuca çıkartacak. Yani mesela atıyorum sonuncu görev olan Kerberos'u yeraltı dünyasından alma görevi. Bunun çok benzer bir şekilde bir vaka çözecek ve gerçekten de çok güzeldi. Benim favori bölümüm kesinlikle son bölümdü. Çünkü ben böyle son bölümde her şey böyle birbirine bağladı. Bir önce okuduğum kitapla ilgili de bir sürü bilgi vardı orada ve çok güzel bir bölümdü. Ama diğer bölümler de kesinlikle muhteşemdi. Ve böyle her bölüm sonunda of gerçekten mi oluyor insan? Normalde bunu Agatha Christie'nin kitaplarının hep sonunda yaşarım. Büyük bir his olurdu ama burada yani 12 defa yaşamak gerçekten 12 defa bayılıyorum demek bu kitaba. Hepinize çok öneriyorum. Özellikle polisiye, gerilim, suç çözme ve mitoloji sevenler için bu kitabı çok öneriyorum. Ben bunların hepsini seviyordum ve önceden Herkül'ün görevlerini okumuştum ve çok eğlenerek okuduğum bir kitaptı. Ve Agatha Christie'nin buna yönelik bir kitap yazdığına hiçbir şekilde fikrim yoktu. Bu kitabı okuyunca ne kadar da güzel bir şeymiş diye fark ettim. Ve bence siz de çok seveceksiniz. O yüzden size bu kitabı öneriyorum ve şimdilik görüşürüz diyorum.